Bu beş duyumuzun, hissimizin her biri aynı su deposuna bağlı musluklar gibi gönle tabidir. Gönlün muradınca ve onun emrine göre iş görürler. Gönül ne tarafa işaret ederse beş duyu da eteklerini toplayıp oraya gider. Biz beş duyudan sürekli enformasyon alıyoruz ama onları nasıl işlemleyip, nasıl formatlayacağımız, nasıl yapılandıracağımız, nasıl yorumlayacağımız herhalde gönülden geçiyor yine, değil mi?
İşte kalp, biraz evvel söylediğimiz kalp, yani oradan gelen gönülle kalp aynı değil.
Kalp, gönül. Gönülle kalp aynı mı hocam?
Gönül gözün akı.
Hah.
Kalp renkli kısmı.
Onun ortası, evet. Sadr gönül o zaman.
Ortadaki delik geçit. İyi anlamamız lazım bunu. Çok basit bir sembol bunu anlamak.
Evet, iç içe, iç içe.
Ak ak ve şey gönül şey olarak.
Hı hı. Hani gönlüm akıyor diyoruz.
Karıştırıyor insanlar. Gönülle kalbi karıştırıyor.
Evet, onu ayırt edelim istedim.
Ayırt etmemiz lazım şey olarak.
Evet. Çok konuşmak, çok gülmek, çok yemek kalbi katılaştırır diyorlar hocam. Hani hep bunu öğrenerek büyüdük, öyle mi?
Canım şimdi hadis-i şeriflerin sebebi vürudu bilinmeden hadis-i şerif yorumlanmaz. Sultanül Enbiya Habibi Hüda Efendimiz Muhammed Mustafa ne zaman, kime, niye, nerede bir şey buyurdularsa evvela onun sebebi vürudunu, yani niye varit olduğunu bilmemiz lazımdır ki oradan bir netice çıkartalım. Hadis-i şerifler böyle değerlendirilir. O hadis-i şerif hangi şartlar altında zikredildiyse o zaman oradan bir şey çıkar. Güleceğiz de Efendimiz bildiğimiz gibi şaka da yapan, gülen, yani öyle biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle gayet ciddi falan yok.
Evet. Değil, değil.
Koşan Hazreti Ayşe validemizle yarış yapan, işte efendime söyleyeyim yani İbnül Mektum Hazretleri ile şaka yapan, Hazreti Ali ile şaka yapan, yani hayat dolu, şey dolu, ince mizah dolu da bir yönü vardır Efendimiz.
Yani asık suratlı bir mümin olmayacağız.
Yani yok, yok, değil.
Bunu çıkartmıyoruz değil mi? Büyüklerimiz bizi küçükken hep işte cennetten müjdeci mi geldi, ne gülüyorsun falan diye çok sakındırırlardı. Bunu hani öyle öğrenmişler.
Ya işte hep bilmemekten kaynaklanıyor. Yani tek yegane kaynak farklı, bütün farklı mesela Asım Köksal'ın Büyük İslam Tarihini okumamız lazım. Diğer kaynakları da, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okumak farklı kaynaklardan ve hayatımızda tatbik etmekten başka güzel ahlaka ulaşmanın yolu yok. Her şey var orada. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yürürken ayaklarını yere vurmuyor. Hangi ayet-i kerime? İşte biraz evvel söylediğim İsra 44. Tusebbihu semavati sebbi vel ard. Ya yer tesbih ediyor. Böyle yürüyor. Ayaklarının ucunda yürüyor.
İkinci kategori insan ilişkileri. Böyle konuşmuyor. Veçhini dönerek insanlara konuşuyor. La tecessüsü. Akşam camiden eve gelirken bir pencere varsa açık kalmış, orada da birileri bir şey yapıyorsa yine insana olan hürmetten dolayı merak edip bakmıyor. Abdullah İbn Mesud Hane-i Saadetlere teşrif ettikleri zaman çok güzel Kur'an-ı Kerim okuyan Abdullah İbn Mesud kapıyı biraz geç açıyor. Abdullah İbn Mesud Hazretleri de diyor ki ya içinden Resulullah beni görmek istemiyor. Hayır, giyiniyor. Ben bir hafız-ı Kur'an'ı nasıl böyle karşılarım diyor. Neresine bakarsanız Efendimiz Aleyhisselam incelikler.
Evet.
Yani ama işte bunu tetkik etme, araştırmamız lazım.
Hı hı. Detaylı bir siyer okuması da o zaman kendini terbiye etmek isteyen her insan için şarttır diyebiliriz.
Başka başka şey yok bunun.
Başka yolu yok.
Başka şey yok. İyi okuyacağız ve hayatımızda tatbik edelim. Tuvalete girerken sol ayağımızla gireceğiz. Sağ ayağımızla çıkacağız. Abdest dualarını yapacağız. Sabah namazını kıldık, sağ tarafımıza yatacağız. Dualarımızı okuyacağız. Her an bir Müslümanın her anı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı seniyelerinden güzelliklerle tezyin edilmesi lazım. Sen ne kadar yapıyorsun diyeceğim. Adam olsaydım yapardım. Yapabildiğim kadar. Ama hiç olmazsa, hiç olmazsa karınca gibi, belki Mekke'ye varamazsam da yürüyorum.
O yolda.
<laughs>
Eyvallah. O yolda ölürüz hiç değilse. Hayatımıza minik de olsa bir alışkanlığı katmak çok kıymetli.
Evet. Evet.
Bunu sırf Resulullah böyle yapıyor diye hayatımıza almış olmanın bereketini görürüz kesinlikle hayatımızda.
Evet. Evet. Rahatlama geliyor, ferahlama geliyor.
Tabii tabii.
Mesela ne bileyim işte hep abdestli gezmek. Abdest aldıktan sonra iki rekat namaz kılmak. Kılabilirsen kıl abi.
Ne kadar güzel.
Evet.
Günlük hayatı formatlayan alışkanlıklar. Peki değerli hocam, şöyle de bir şey var. Bugün hani işte eskiden telepati de belki diyorlardı, bazı topluluklarda vardı. Minel kalbi ilal kalbi sebila, kalpten kalbe yol vardır deniliyor. Neşet Ertaş da rahmetli diyor ki gönülden gönüle yol gizli gizli, öyle tabir ediyor. Kalpten kalbe giden yol nasıl bir yoldur? Ayna dediniz az önce. Yani bizim kalp kalbe iletişimimize dair ne dersiniz?
Şimdi kalp derken şey anlamamız lazım. Kalp bir geçit. Kalbin fevkinde ne var? Öyle ya, bir kalp var. Kalbin fevk demek üstünde demek. Kalbin üstünde. Ruhumuz var, canımız var.
Alemi misal, alemi hayal, alemi melekut diye tabir edilen insanın, eğer psikolojik bir dil kullanacak, üst bilinç dışı var. Bak burası çok ilginç bir yer. Burada biz bildiğimiz artık zaman, mekanın ötesindeyiz. Başka bir alem orası. Ama atıyorsun desene bana. Ya ama yani millet de dinliyor akşam akşam seni adam yapın. Nereden çıkarıyorsun? Ya rüyalar.
Değil mi? Nereden geliyor rüyalar?
Rüyalar mesela bir rüyanın çıkması demek. Ne demek rüyanın çıkması?
Rüyam çıktı, gerçek oldu.
Rabbül Alemin bize geleceği gösteriyor demek. Demek ki bildiğimiz seri zamanın, yani dün, bugün, yarın zamanın ötesinde bir zaman akışı da var. Kullu yevmin huve fişen. O her an bir yaratmadadır. Kullu yevmin Rahman Sure-i Cellesinde. İşte insanın o ruh, can, sır, hafi, ahfa dediğimiz manevi kalbin üstündeki boyutlarında artık mekan, zaman vesaire yok. Nereden biliyoruz bunu? Evliyaullah Hazaratının icraatlarından biliyoruz. Oradan onlarla mesela tasavvuf yolunda yürüyenler birçok böyle onlar keramet ishar etmeyi hiç sevmezler. Ama ders vermek için bazen tevafuk, anlamlı rastlantılar, işte efendime söyleyeyim bazı şeyler yapılır. Tasavvuf yolunda yürüyen, yani seyr-i sülük yapan bunu çok gayet iyi bilirler bunu. Yani tesadüf olamayacak kadar büyük bir farklı bir alem, farklı bir düzen, zaman mekan ötesi bir düzen vardır. İşte o düzende bir büyüğümüz himmet buyururlarsa ya rüyalarımızda veyahut da uyanıkken bizim canımıza şöyle yaparlar, biz de nasipdar oluruz. <laughs>
Eyvallah.